Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben gene o videonun ardından bayağı bir şeyler çıkarttım, karakter falan arkadaşlar. İlk olarak şöyle Shelly'e bir aksesuar aldım. Adım hızlandırıcı. Sonra arkadaşlar Colette'e özveri aldım. Ondan sonra bir de bu aldım arkadaşlar. Bu. Evet, bakın 3000 kupa oldum. Hatta 3207 kupayım. Hatta gelin şunu da değiştirelim. Bu yapalım. Tamam. Evet. Şöyle görev tamamlayalım. 3 savaş kazan bu. Dur bakalım başka bir görevler var mı? Tamam. 3 savaş kazan bu. Tek hesaplaşma oynayalım. Yeni harita var. Tamam. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Başka karakterlerle de oynayacağız. Tek bu ile oynamayacağız arkadaşlar. Başka karakterlerle de oynayacağız. Başka haritalarda da oynayacağız. Evet, hadi bakalım. Şuradaki Poco'yu öldüreceğim. Gel buraya. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Öleceğim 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 öleceğim. Kaçıyorum ben. Aha, Penny var orada da. Ben ne yapacağım şimdi? Arada kaldım ama. Ben kaçacağım. Tek yapabileceğim şey kaçmak. Yoksa öleceğim. Ha, Jackie. Ben bunu öldürürüm ki. Yalnız son anda. Arkadaşlar son anda canım çok az kalmıştı son anda. Aha, Penny. Gelme. Gelme Penny. Gel de seni öldüreceğim. Aha, Carl. Ya ben arada kaldım ya. Beni peşimi bir bırakın ya. Ben kaçacağım. Carl. Seni öldüreceğim Carl. Seni bir öldürelim bakalım. Gel Carl, sıra sende, seni öldüreceğim. Carl gel buraya gel. Evet, öldürdüm. Tamam, süper. Aha, bu'ya bu. Ama ben öldürürüm. Benim canım daha fazla. Ve işte bu. İşte bu. Ve kazandık. 10 kupa kazandık arkadaşlar ve bir numarayız. Süper. 34'te Brawl Pass puanı kazandık. Süper. Tamam. Şöyle başka görev var mı ki? Yok. 3 görevi de tamamlamayı deneyelim bakalım arkadaşlar.
Ve Brawl Pass, yani Brawl Pass'te kademe atlayalım. Mega kutu kaçıncı kademede vardı onu unuttum. Eğer alabilirsek açabiliriz. Hayır ben ya ama Lu ya, Lu ya. Olamaz ya. Ben onu görmedim ki. Otun içine girdim, oradan bir anda Lu çıktı. Biraz da başka karakterle oynayalım. Gel Colette'le oynayalım. Tamam, başlıyorum. Şurada Penny var. Bakın orada bir karakter var. Onu gördüm. Aha, Dynamike. Ve öldürdüm. Kaç. Penny. Tamam. Öldürdük. İki kişiyi öldürdük. Güzel. Aa, orada bir kişi daha var. Rosa. Seni de öldürebilirim Rosa. Nasıl? Öldüm. Neyse. Bu ile oynamaya devam edelim. Onunla görev tamamlıyorduk. Onu unuttum. Onunla oynamaya devam edelim. Aha, orada bir tane daha bu var. Aha, Colt. Seni gördüm Colt. Ama bu Colt hareket etmiyor. Seni öldürebilirim o yüzden Colt. Şuraya geçeyim. Tamam. Güzel. Colt son anda ölüyordu. Neyse, konuşamadım. Neyse. Ha, Pam var. O oradaki meyve suyunu aldı, o yüzden kaçıyorum. Gale var. Ya burada da 8 bit var. Ben kaçacağım ya. Ya arada kaldım, arada. Herkes arada kaldı. Dur bak, gel seni öldüreceğim. Öldüremeyeceğim. Kaç. Allah. Oradan da Rosa geliyor. Lan arada kaldım. Ve öldüm. Tamam. Neyse, 5 artı kupa. Tekrar oynaya basacağım.
Ama çok arada kaldım yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Burada kalın Albay Ruffs var, o yüzden kaçıyorum. Haritada bir tane korktum. Ama öldürebildim. O beni görmedi sanırım. Bana hiç hasar vermedi. Albay Ruffs. Piper. Seni öldüreceğim Piper. Arada kalıyorum. Arada kalmamla kalıyorum. Ronaldo. Hudruşuması. O zaman ben de Messi. Öldürdüm. Öldüm. Olamaz. Ölüp duruyorum ama ya. Arada kalıyorum. Surge var. El Primo var. Orada da Tick var. Tick, seni öldüreceğim Tick. Dur dur Tick. Sakin ol Tick. Dur sakin ol. Dur tamam. Tamam, öldürmeyeceğim seni. Vazgeçtim, öldürmeyeceğim onu. Gideceğim başka kişileri öldüreceğim. Aha El Primo. Ben seni uzaktan uzaktan öldürebilirim. Öldüreceğim seni. Öldürmeyeceğim. Öldüremeyeceğim daha doğrusu. Aha meyve suyu. Hayır, Carl alıyor onu. Ya, aa, öleceğim gene. Birini öldü. Aa! Çekme beni içine. Neyse, görev tamamlamış olduk. 6 artı da kupa. Tamam. Sıkıntı yok. Bir daha görev tamamlayalım. Görev, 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 görev. Elmas kapmaca. Başka karakter. Colette seç. Ya da başka görev tamamlayacağım. Büyük oyunda oynayacağım. Aha. Büyük oyunda canavar ben oldum. Beni öldüremezsiniz. Hepinizi öldüreceğim. Nani var. Hacı şıcı şıcı şıcı. Kimse beni öldüremez. Bir git.
Aha, iki tane şey, aman Jessie var. Shelly diyecektim. Beni öldüremezsiniz. Çok arada kullanacağım. Çok arada kaldığımda kullanacağım özel süper gücümü. Söyleyemem. Onun adını unuttum. Ah. Oy. Ölmeyeceğim. Gel buraya Brock. Hadi ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ve bunu kazanacağım bu maçı. Oyunu da diyebiliriz. Beni öldüremezsiniz. Beni ve kazandım. Güzel. Tamam. Tekrar bu görevi tamamlayacağım. Aa, Poco. Poco hiç güçlü değil. Onu öldürebiliriz. Seni öldüreceğiz Poco. Öldüm. Eğer kazanamazsak öbür maçta şey alalım. Colt. Öldürme beni. Tamam. Şöyle emoji attım. Ölüyorum. Hadi kazanacağız. Neredeyim ben? Heh.
İmdat. Öldüm. Kazanacağız. Kazanmamız gerekiyor. Ölüyorum. Ölmemem gerekiyor. Onu öldürmemiz gerekiyor. Hayır. 13 saniye içinde öldürebilir miyiz acaba? İmkansız. Colt alacağım. Aha. Ben büyük oldum. Güzel. Beni öldüremezler. Herkesi öldürürüm. Bana bir tane hasar veremeden ölürler. Öl ama. Hı, öldürdüm işte. Otun içine saklandım. Allah, Edgar falan var. İmdat. Edgar bir git. Ha, Max de var. Ben öleceğim sanırım. Baksanıza. Şimdiden böyle olursam bir ya üf Max öl ya bir. Öl lan, öl öl. Sinir ettin beni ya. Ya bir git Edgar'cığım. Shelly öl. Öldürün şunu. Öl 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 öl. Ölmüyorlar. Ben kaybedeceğim. Baksanıza. Az sonra öleceğim. Ben o yüzden kaçıyorum. Kaçamıyorum. Ya bir gidin ya. Öldürmeyin beni ya. Görev tamamlayacağım. Öldürmeyin beni. Öldüm. Tekrar oynayacağım. Hadi. Aa, karşımızda Bull var. Onu öldürebiliriz. Ya da öldüremeyiz. Bilmiyorum.
İmdat. Bu kimseye ateş etmiyor ki. Ediyormuş. Ama biz bunu öldürürüz. Kimseye ateş etmiyor bu. Ya biz seni öldürürüz. Gel buraya. 39 canı kaldı ve daha bir dakika süremiz var. Biz bunu öldürürüz. Hatta o dakika dolmadan öldürebiliriz. Baksana 28 canı kaldı. Bizim daha neredeyse bir dakikamız var. Gel buraya. Kaçma. Öldüreceğiz seni. Çok az canı kaldı. 9 canı kaldı. Biz bunu öldürürüz. Kimseye vurmuyor ki. Ve öldürdük. Gelin. Kutu açabilir miyiz acaba? Evet, savaş kutusu hiçbir şey çıkmaz biliyorum. Tamam. Son kademeyi de tamamlayalım. Aa, Shelly öldürürüz. Bizim takım çok güçlü şu an. Frank var, Jesse var, Dynamike var. Ondan sonra bir de neydi? Surge var. Neredesin? Kesin otun içine saklandı bu. Evet, otun içine saklanmış. Öldüremiyorum. Vuramıyorum daha doğrusu. Hayır vurma. Öldüm. Biz bunu öldürürüz. Şimdilik 81 canı var. Aa! Öldürme beni. Öleceğim. Öleceğim. Aa, ölmüşüm. Farkında değilim.
Hı. Öldüreceğiz seni. Gel buraya Shelly. Allah Allah Allah. Gel buraya. Allah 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 Allah. Öldük. Öldüreceğiz. 29 canı kaldı. 23, 22. Hadi bir yardım ederlerse öldüreceğiz. Hadi çocuklar öldürebilir. Öldüremeyeceğiz. O kazandı. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.